Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki. Aynı, hepsi, olsun hepsi tecrübeli. Yanlış, eksik, haksız, yersiz, bahaneleriniz eşsiz. İnanması bile keyifsiz. Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki. Aynı, hepsi, olsun hepsi tecrübeli. Yanlış, eksik, haksız, yersiz, bahaneleriniz eşsiz.
Onlar susmaz, sürekli konuşur hakkımızda toylar bilmez. Bu boka hayatımıza adadık lan, biz sokaklarda yattık lan, biz satmadık ki papı lan. Paraya sattılar onlar kendilerini, örf adet bilmez bu kancıklar. Çünkü onlar aptal, bizimle asla denk olamazlar ki üretmez vandal. Bu kültüre sahip çıkamazlar. Biz bu kültürü taşırız yükseklere, vermeyiz onların ellerine. Beni sürekli yargılayan küçük beyinlerinizi sikeceğim ha. Ölümlü dünyada dostlarla ölüme kafa tutuyoruz. Eh, gezip görüp yargı dağıtıp şehirlerinize geliyoruz. Evinizi biliyoruz, siz bizi bilmiyorsunuz. Kalitesiz kişiliklerinizi P R'la parlatıyorsunuz. Öldük bittik ama birbirimiz için savaşıyoruz. Sorduk soruşturduk hakkınızda puşlar, size hasım bile diyemiyoruz ki. Sevemiyoruz ki sizin karakterinizi çözemiyorum. Dansöz gibisiniz, size saygı duyanlara bile insan diyemiyorum.
Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki. Aynı, hepsi, olsun hepsi tecrübeli. Yanlış, eksik, haksız, yersiz, bahaneleriniz eşsiz. İnanması bile keyifsiz. Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki. Aynı, hepsi, olsun hepsi tecrübeli. Yanlış, eksik, haksız, yersiz, bahaneleriniz eşsiz. Senin seni anlatırsın beni ırgalamıyor. Irgalamam için seni daha yaratıcı ol. Sanatçılık zor, yaparsın ha dahasını bro. Kararlılık kor adama yorar, Allah'ını yok. Allah'ınız oldu para fakat Allah'ınız yok. Yaşarsınız kopyalayarak ayaklarınız kop. Savaşmayı bol, teslim sana yararları bol. Ararsa hip hop şehir yerken kaymağını soy. Kurtulamam düşünmekten, düşünüp dururum uyuyamam. Unutmaya gücüm yetse tümünü unuturdu bu kafam. Ördü kuşkudan ha küçük şeyler susturamaz öğüt büyür hemen ölür umutlarda. Büyü geçer sürüdeysen görünmüş ki pes oyun ucuz baya.
Boşluklara doldurmak, ne eksik onu bulmak, dokunsun ruhana. Oldurmayın olsun tam, demesi çoğu mal yoksunu sanat. Soyulması kolay da doyurması zor sanat, o kapasiteline yok olur yana moruk gocunma fakat sonrasını yok. Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki. Aynı, hepsi, olsun hepsi tecrübeli. Yanlış, eksik, haksız, yersiz, bahaneleriniz eşsiz. İnanması bile keyifsiz. Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki. Aynı, hepsi, olsun hepsi tecrübeli. Yanlış, eksik, haksız, yersiz, bahaneleriniz eşsiz. İnanması bile keyifsiz.